Merhaba. Evet, geldik Balık burcuna. Bugün Balık burcunu okuyacağım size. Bilmem ne kadar faydalı olurum. İçinde bunun Farsça, Arapça bazı kelimeler var. Onları ben Türkçe'ye çevirmekte zorluk çektim. Ama çekebildiğimi, değiştirebildiğimi değiştirdim. Yani yazdım buraya. Onları size umarım eksiksiz okurum ama bazı hatalarım oluyor okurken. Çünkü o kelimeler çok yabancı geliyor bana. Bir de eski halini okusam hiç okuyamazdım onu. Fakat Balık burcunu son burç sizlere aktarmaktan mutluluk duyacağım. İşte daha evvel de bahsetmiştim. Ben Gizli İlimler kitabını bir yaşlı bir amcadan almıştım. İçini araştırırken bir köşesinde burçlarla ilgili konular buldum. Ufak bir bölümünü ayırmış burçlar kısmına. Onu da arkadaşlarımla okuyordum onları. Arkadaşlarım, aa bana uyuyor, işte tam benim karakterim, beni aksediyor diyordu. Ben de sizlere de bunu okumak istedim. Yani ne kadar faydalı olurum bilmem. Sadece okuyacağım yani, ama size uyar ama size uymaz içindekiler. Balık burcu, Güneş bu burca 20 Şubat tarihinde girip 20 Mart tarihine kadar kalır. Bu burcun tabiatı sudur. Dost burcu boğa, düşman burcu ikizlerdir. Bu burcun yıldızı müşterihtir. İşte size bir açıklama da yapacağım. Benim hanımım balık. Ben de ikizler burcuyum, düşman burcu ama 40 senedir de evliyiz. Çok iyi de anlaşıyoruz. Bu burcun yıldızı müsterihtir. Yay burcunda da bu yıldız hakkında kafi bilgiler verilmiştir. Yay burcunda bu burcun işte ne kadar güneşe uzaklığı falan onları vermiştir. Bu burcun tesiri altında doğanlar başkalarının tesiri altında kalan eshastır. Onları tesir etmek, istediğiniz yola sevk etmek, noktayı nazarını kabul ettirmek çok kolaydır. Bunun için biraz tatlı dil ile hareket etmek kifayet eder. Fazla hassastırlar. Bundan dolayı hissi şeylere pek ziyade kıymet verirler. Bu insana inanıp bağlandılar mı? Bu insanlar inanıp bağlandıklarında bir daha ondan kolay kolay ayrılmazlar.
Uysallık, misafirperverlik başlıca meziyetlerini teşkil eder. Mizaçları biraz kaprislidir. Akıllarına eseni yapmaktan nefislerini güç alıkoyarlar. Bazen karşılarındakini iyilik edenleri kaba ve sert hareketleriyle şaşırtırlar. Para hususunda müthiş şansları vardır. Hangi işe atılsalar muhakkak surette kazanırlar. Hatta bazen yanlış hareket bile yaparlar. Yanlış hareket bile yaparlar. Eğer o işi paraya dayanıyorsa yine neticede kendi lehlerine olur. Bazen şanslarına güvenip fazla müşriflik yaparlar. İşte o zaman kolaylıkla kazanmış oldukları parayı yine büyük bir kolaylıkla ellerinden çıkarırlar. Sık sık aşık olurlar. Her defasında bu defa hakiki aşkı buldum diye sevinirler. Büyük bir imanla buna inanıp bağlanırlar. Fakat yine de aşka başlayınca veya rastlayınca etkisini hemen unuturlar. Yalnız hayata bir kere de samimi ve ciddi bir aşkla karşılaştılar mı buna ebediyete kadar sürdürürler. Çok iyi. Çok çok iyi. Burada arzı tipler diyor. İşte balık burcunda doğanların tiplerini tarif ediyor. Onu ben lüzumsuz buldum. Ama başka burçlarda pek okumadığım ahlaki kısımlar var. Bu sefer son burç olduğu için bunu okumak istiyorum. Ahlaki kısmı, yani ahlakları anlamında şey yapıyor. Kaba ruhlu, icabata karşı vurdum duymaz, beceriksiz, nezaketsiz, çalışkan ve fedakar olmayan, düşkün zevkli ve geniş bir hırs sahibidir. Mamafi arzı tipte sanatkar yetişir. Ancak ince olmazlar. İşlerinden alimler çıkar. Ancak tecrübe olmaktan ileri geçmezler. Aşkta maddi, müfrit ve şehvet peresttirler. Fakat şiddetli ve ihtiraslı severler. İzdivaçta menfaat düşkünü ve fena bir zevce veya zevç olurlar. Yani erkek veya kadın olurlar diyor. Bazı usulüne göre bir kimsenin yıldızına bakma, buradaki yıldızların ne derece doğru, ne derece yanlış olduğunu ancak siz kendi yapınızla anlayabilirsiniz. Ben sadece sizlere bilgi vermek istedim. Umarım başarılı olmuşumdur. Bu son burçtu. Hem de video çekimlerimin denemeleriydi bunlar. Sonra ileride bu kitapla ilgili sizlere içindeki bilgileri sunacağım. Umarım onları da kaçırmazsınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.